Sen hayırdır orada ne iş?
Abi sen beni kapmışsın, gözünü seveyim, beni odun sandın herhalde.
Abi sen nasıl duruyorsun orada yalnız? Havada duruyorsun kardeşim.
Ya abi sen benim cambazlık özelliklerimi daha henüz yeni yeni tanıyorsun, biliyorsun değil mi?
Taklaya geleceksin oğlum.
Hop lan taklaya gel.
<laughs> Abi nasıl çıktı?
<laughs> Hop abi dur.
Bir dakika lan. Hop hop abi yakalarım.
Hop lan taklaya geliyorum, hop taklaya geliyorum.
Abi dur kafaya bir tane yapıştırayım. Hop.
Hop abi sen kendini taklaya bak.
Abi cihazımız nasıl Sarp? Sen bayağıdır bizi ektin gelmiyorsun kardeşim.
Ya abi.
Yakışıklı Sarp.
Abi hop sen de yakışıklısın ha.
<laughs>
Abi öyle yakışıklısın ki anlatamam yani. Çünkü yani biliyorsun ikiz olduğumuz için.
Sana benziyorum o yüzden.
Aynen çok bana benziyorsun abi.
Aynen. Evet abi. Şimdi Sarp'cığım sen onu sırtına takıp taşıyacaksın yandaki römorku.
Evet abi. Tamam abi, hadi ben sırtladım.
Sırtına tak.
Hop.
<laughs> Evet abi.
Sırtladım abi.
Arkadaşlar şimdi biz bu bölüm ne yapalım? Sarp'ın gelmesi şerefine Scorpion'a devam edelim.
Sarp is return, sanki yıllardır yok böyle.
Aynen.
<laughs> Evet abi.
Aynen. <laughs> Abi sen bizi arada ekiyorsun gözünü seveyim. Şimdi Sarp'cığım sen man şekli yap.
Abi. Man şekli yapıyorum. Dur.
Manı kap abi. Bunu alalım.
Manı kapı.
Aklıma benim bir şey geldi. Eğer tutarsa güzel bir olaya gireceğiz seninle.
Ne vereyim abime?
Abi bunun arkasına biz kesip kesip atalım diyorum.
Bence de. Dur abi geliyor.
Nasıl kardeşim? Şimdi ormanları gezeceğiz seninle. Hemen şöyle bir bakalım. Farklı bir yerde takılalım bugün.
Of of. Abi aynen dur alıyorum.
Evet abi şimdi sen onu kap kardeşim. Hop lan <laughs> aşağıya düşeceksin diyecektim lan taklaya geleceksin de.
Hop lan tak. Taklaya gel.
Arada bak mindfuck oldum yani.
Hop dur.
Evet yapıştır abi.
Hop lan dur. Taklaya gel.
Evet.
Hop abi geliyorum.
<laughs> Abi ulan o Minecraft'taki olay neydi? Hop tak diye geleceğiz.
Hop abi dur yavaş. Gözünü seveyim. Heh tamam.
Şu ağaca dadanalım mı?
Hop abi bir dakika bir dakika dur.
Sarp.
Lan ağaç sen bize mevzu mu yapıyorsun ha?
Abi köknar mıydı bu?
Abi yapıştır. Kes.
Alırım. Alırım ya.
Oha ne çabuk kesiyor bu.
<laughs> Abi anında alıyor gözünü seveyim. Şimdi bak. Şurada bir deneyeceğim abi. Olursa olur artık. Olmazsa olmaz yani. Yapacak bir şey yok.
Abi yalnız bunun dallarını budaklarını da kesmek lazım da işte biz o konuda biraz taklaya geliyoruz.
Dallarını budaklarını bu kesiyor abi.
Valla.
Aynen.
Ulan 310 bin gayme verdin değil mi?
Oo abi sen aynen çok güzel paralar verdin buna ama.
Peki diğer verdiğimiz ne oldu? 250 bin?
Abi diğer verdiğimiz ne oldu biliyor musun? Şöyle bir yapalım.
İşe yaramıyor mu abi? Nedir?
Hop bir saniye lan dur. Ne diyor? Önce yönetim falan filan. Şöyle bir gel bakayım sen.
Kaldı be abi.
Abi olaya gireceğiz. Şöyle bir yapalım.
Gir bakayım. Ulan ben de dedim oyun mu dondu? Sen durmuşsun abi. Bak yapma bana öyle hareket.
<laughs> Abi ben bunu lan kesip atamayacağım sana ya. Şöyle bir yapayım bir dakika dur.
Hop abi bir dakika. Hop.
Hop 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 bir saniye dur denk getireceğim dur.
Dur. Dur dur. Öne çekiyorum az.
Sen dönemi ha.
Çek abi öne. Aynen aynen. Öne çek.
Biraz daha mı çekeyim?
Dur taklacı şunu kaldır. Evet şimdi öyle dur bakayım sen.
Duruyorum ben abi.
Sen duruyorsun da kardeşim biz bunu yok lan bu çok zor ya. Ya ben şimdi şöyle denk getireyim falan dedim ama
Ulan. Hı. Abi olmadı mı? Bak iyi gayme var orada bak.
olmadı abi.
Yok be abi ince abi ince ağaçlar para etmiyor.
Ya aslında diğer cihazı alayım mı? Sarp sana diğer cihazı alayım mı?
Diğer cihazıma.
Abi o toplayan vardı ya bir tane. Neydi lan onun ismi? Hemen bir bakacağım dur.
Toplayan mı? Topline mı yoksa?
Aynen. Aynen toplayın kardeşim. Dur bakalım şimdi bir saniye kardeşim.
Abi dur. Sen bak abi.
Ormancılık ekipmanı. Burada bir tane Buffalo vardı değil mi?
Of.
Aslında biz bir tane Buffalo mu alalım lan senle?
Abi bir dakika dur. Bir dakika ben de bakayım.
Ormanlardan toplar toplar götürürüz.
Hangisi abi dediğin senin?
Bunu da sen kullanırsın Sarp.
Oo bizim bufalomuz yok mu?
Yok abi bizde şey var. Scorpion King var.
Bu bufalo küçükleri taşıyor. Scorpion King kesiyor. Scorpion King hemen kesiyor.
Aynen.
Peki bu taşıyor derken sen yere bırakacaksın, ben onu tutup götürecek miyim?
Hemen. Aynen abi tutup işte arka kasaya atacaksın. Kasadan alacaksın. Deneyelim mi? Ne diyorsun ulan? Hazır paramız bol.
Bu ne peki abi? Bu ne şu an geldiğin?
Alalım. Abi arkadaşlar bu bölümde bunu da görsünler.
Aynen. Para var mı abi?
Aynen var abi. Abi sen niye onu getirdin?
Var. Ya abi şekil olsun diye yani.
Oğlum bak orayı bozma ben düzenledim taklacıyı.
Aa evet, ben de diyorum niye o kadar düzenli.
Abi ben düzenledim gözünü seveyim.
Hop lan çık lan.
Ben şimdi bir dakika dur şey yapacağım. Onu sana ışınlayacağım kardeşim yeni cihazımıza.
Aynen abi.
Sen oradan kapıp geleceksin.
Sen bana onu cukkala abi.
Tırı da ben göndereyim abi. Gönderdim abi. Kap gel.
Ne vereyim abime?
Evet bu bölümde arkadaşlar Buffalo'yu da göreceğiz. Şöyle biraz odunculuk yapalım ya.
O zaman bu bölümün adı da Buffalo ve Scorpion kardeşliği.
Aynen abi sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Abi yalnız sen çok şekil duruyorsun ha bunun içinde.
Aynen abi ben şekilim zaten. Sen kaptın mı abi onu?
Yok abi, geldi mi?
Geldi geldi. Şeye bizim garajda abi.
Of abi süper.
Şunu bir sıfırlayalım abi.
Of of of.
Şu tır bir gitsin şuradan.
Of of şuna bak şekil. Ulan tam benlik, bak bak.
Skor Buffalo zaten taşıyor kardeşim.
Bak.
Sıkıntı yok.
Hop ilk taklımı atıyorum bu poloyla. Hayırdır kardeşim?
Şunu bir sıfırla kardeşim. Gel bakayım abi sen buraya.
Bir dakika abi.
Sen onu kaldır. Ben şimdi buraya.
Abi dur bir şey buldum. Şu senin ucunu getir bir bakayım bana doğru. Hop. Dur. Benimki daha dönmüyor mu?
Evet abi. Dönüyor abi. Her türlü dönüyor. Sıkıntı yok.
Heh. Abi. Bak.
Evet abi.
Bunlarla bile kardeşim yapacağız. Hazır mısın?
<laughs> Aynen. Dur oğlum dur. Şunları toparla sen hadi.
Kardeşim.
Toparla bakayım.
Kardeşim.
Bunları toplu bir şekilde satacağız.
Hop.
Al bakayım yerden.
Abi. Hadi abi. Alıyorum. Dur. Evet. Bana zorlu bir iş bekliyor. Taktici. Hop. Hop. Açtım abi.
Tamam yapıştır abi. Al onu.
Hop çok mu açtım?
Al kardeşim. Hadi bakayım.
Vay şekil. Sağa gel. Yani benim sağıma doğru. Uzat abi, uzat onu. Uzatamıyor musun?
Yok abi.
Sağ tuşa basılı tut mouse'un ve sağa doğru çek.
Evet. Bir dakika, ağzını kapatamadım. Dur. Kapat.
Ben yapayım mı? Ben daha önce bunda çalıştım. Sen diğeri daha kolay.
Tamam abi. Ha, kapatma şöyle.
Ver bakayım abi bana, ben bir çalışayım.
Sen bir yap bakayım abi be.
Aynen abi.
Al beni abi. Beni alıyormuş gibi.
Al beni, beni al.
Al beni. Al beni. Abi dur, ben o zaman kesmeye devam.
Aynen abi. Şimdi şöyle bir olaya girelim kardeşim. Evet, yapıştır.
Evet abi. Sen aldın mı?
Alacağım abi, bir saniye. Hop bir dakika. Oğlum bunu da böyle toparlamak çok zor ya. Taklitçiler bunu bize alın dediniz ama bununla çok uğraşıyoruz abi biz. Dur bakayım.
Hop abi kesti.
Evet, X ile şimdi O tuşuna bas. Metreyi ayarla.
Tamam abi, şu an aldım.
Ama kısa kesiyor abi.
Kestiğim mi?
Kısa kesiyor ama.
Ha.
O tuşundan 5 metre abi.
Ne kadar ayarlayayım? 3 metre.
5 metre.
Kes abi.
Ne vereyim abime?
Hop lan, taklaya geliyorum. Oo. Tamam.
Evet, yapıştır abi. Dur bakayım.
Çok güzel abi. Ulan ne?
Kaptın mı kardeşim?
Hop kaptım be abi.
Aynen abi. Çekil oğlum oradan, suratına gelecek. <laughs>
Abi ulan nasıl çalışıyoruz ha?
Aynen.
Yapıştır. Ulan acaba buna harbi pro oynayan var mı ya bu şeyi?
Şimdi
Bu hani sevi sevi odun alıp habire satan.
ya mouse'tan çok zor ya.
Değil mi ya? Bu ne abi yani? Hayır bir de şeyi de bug'lı ki abi.
Odun da bağlı.
Kepçeler bug'lı.
Aynen.
Şey oluyor, saçma sapan hareket ediyor. Ulan iki tane camış gibi adam, biz bunu sırtlayıp götüremez miyiz abi?
<laughs> Aynen. Dur bakayım abi.
Gözünü seveyim ya.
Yok abi, bu tırıt ya.
Ulan o kim dedi bize Buffalo alın diye?
Dur bakayım bir. Ya denemek için aldım işte ama diğer
220 bin gayme verdi. 200 aslında yok abi, güzel bir alet de işte bizim şu kepçe olayına alışmamız lazım. Evet abi biraz dur. Biraz bana doğru gel bak. Çok az. Biraz daha abi.
oğlum o odun bir dakika orada çok şey kaldı ya. Evet şimdi.
Evet abi. Gel bana doğru.
Ne diyorum?
Gibi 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 gibi. Kaldı biraz. Ulan bir hareket etme odun ya. Tamam.
Aynen ya. Ulan bir de adamlar bunun gerçeğini kullanıyorlar Sarp.
Gel bana doğru, gel bana doğru. Aynen ya. Biraz daha.
Şöyle bir çevireyim ben.
Tamam şu an olur, süper. Kap abi, kapat abi.
Tamam mı?
Kapat. Uf, hey be.
İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
<laughs> İşte bu. Evet abi.
Şimdi şöyle bir yukarı doğru kaldıralım kardeşim.
Ben sana getireyim mi bizim tırın arkasındakini?
Yok gerek yok abi, bu taşıyor zaten.
Kendi arkasına mı koyacaksın? Hadi bakalım. Şu demirler biraz sakat.
Şimdi çift gel kardeşim. Ya böyle tek tek uğraşılmaz ki kardeşim.
Evet abi. Tamam bırak. Yok yok. Abi tek tek. Hadi bari bunu satalım da bari. Şeklimiz şekil olsun.
Yok abi. <laughs> Ulan dur gel geri.
Abi sakın düşmesin. Biraz daha geri gel.
Yok düşmez, düşmez de. Şimdi kardeşim benim şöyle yapacağım.
Taklaya geliyor. Ulan çok heyecanla izliyorum ya.
Aynen abi.
Bak bak kepçenin başına bak. Nasıl bakta.
Kıçı başı oynuyor.
Aynen. Ya bak kim bu? Yapımcı kimdi ya Farming'in? Ben bir mail atayım onlara.
Açıl. Evet tamam bıraktı mı?
Evet. Çok güzel abi.
Evet ulan bir tane koyabildik. Bu düşmüyor değil mi lan?
Yok abi düşseydi zaten şu an oyunu siliyordum, ciddiyim.
<laughs> Aynen.
Ya Steam'de Farming Simulator 15 sağ tık.
Aynen seri bir daha gelmeyecekti yani.
Aynen. Yüklenen dosyaları kaldır. O kadar.
<laughs>
Yani bu kadar abi. Yani cidden. Neyse ki düşmüyor. Al abi bunu da. Yalnız bunlar çok para etmeyecek abi, biliyorsun değil mi?
Aynen abi. Hop.
İnce ağaçlar. Hadi abi alabiliyorsun, süper.
Artık alıştık ya Sarp, dur bakayım.
Ulan eski farmingçiyim diyorsun, gene havana atıyorsun değil mi?
Aynen abi sıkıntı yok.
Sıkıntı yok dediğin zaman öyledir abi.
Aynen bıraktı mı lan bu? Oğlum baga bak.
Bıraktı abi.
Ben bırakmadım ki buna.
Hop lan. Dur ben bir ittireyim.
Arkadan <laughs> ittiriver.
Dur. Araçla ittiririm ha. Vallahi araçla ittiririm. Dur.
Aç ulan aç taklacı. Açsana oğlum şunu.
Aç kapıyı. Komşuyu kestim.
Fazla çöp poşeti var mı?
<laughs> Onu çok sevdim abi.
Ulan. Ya abi gel biz tarlayla uğraşalım. Gözünü seveyim. Bu ne oğlum ya?
Dur.
Ben havuzun yanında ne güzel kesip kesip atıyordum ya.
Abi cidden biz niye havuzun yanında değiliz?
Aldırdılar bize bunu.
Aç bakayım. Ver abi bana.
<laughs> İt abi. Evet. İt abicim. Oğlum yak ya. Yak taklacı.
Dur dur iteceğim. Dur.
Oğlum mouse'da 50 tane kombinasyon yapıyorsun. Bir de bug'a giriyor üstüne üstüne.
Ha, dur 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 iteceğim.
İttir. İttir oğlum ittir.
Ya. Ulan yandan çıkıyor. Ya
Evet şimdi evet. Ulan var ya. 10 numara oldu be Sarp.
ulan abi biz var ya cidden Spin Times olsun, Zaft olsun, Zurt olsun her yerde mi pro oluruz ya. Hop abi. Ulan çok pis taklaya geldim.